Dedem, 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 dedelerim. Sefer'le ben saat 3 yönünde sessizce ilerliyoruz. Siz ikiniz de saat 9 yönünde bizi takip ediyorsunuz. O şekil hallediyoruz.
Oğlum şimdi de özel harekatçılığa mı merak saldın? Sen neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Ne alaka?
Oğlum bırakın üçü beşi, hadi yürüyün gidelim ya.
Hakikaten aga gireceksek girelim. Öldük acımızdan burada ya.
En iyisi şöyle yapalım. Taş kafa önden girsin. Adamların hepsini yesin, biz de hiç uğraşmayalım ha.
Şahane fikir.
Dedem ayıp oluyor ama.
Yürüyün hadi yürüyün.
Dur lan cevval harekatçı, belki başkaları da vardır.
Ya.
Helal dedem.
Belden kırma şekli ha.
Her türlü dedem.
Başka gelen yok.
Dikkatli olun.
Karanlık.
Hangimizin doğum günü la bugün?
Çakallar karşılama komitesi kurmuş lan.
Zafer Bey, Bahri'nin adamları mekanı basmış. Takviye gönderelim mi?
Yok istemez. Uğraşmayalım.
Lan, lan. Ulan şarjör almayı unutmuşum. Fazla şarjörü olan var mı lan?
İnce uçlu bu dedem.
Lan sen bu esprileri adamlara yapsaydın iki tanesini kafadan öldürdüydün.
Yakala.
Yok. Zaferi yok. Öt ulan. Nerede patron? Nereye saklandı? Evinde de yok. Nerede?
Bilmiyorum abi, söylemedi.
Baba evine depoya her yere baktık. Zafer hiçbir yerde yok.
Aramaya devam edin.
Tamam baba.
Gürültü patırtı çıktı mı?
Ufak bir hırgür oldu ama hallettik.
Bulun o herifi. Ne yapın edin bulun.
Tamam.
Bak oğlum konuş dedim sana yoksa...
Ne yaptın oğlum sen?
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Arkadaş deveye cilve yap demişler. Daha devirmiş. Bu nedir ya?
Abi vallahi pardon istemeden oldu ya, patladı.
Abi adam bize Zafer'in yerini söyleyecekti belki. Senin yapacağın iş taş kafa.
Alo birader.
Şş, yap yap. Suni teneffüs yap. Belki dirilir.
Yok abi herif pert. Affedersiniz ya.
Ne yapacağız lan bu kadar cesedi?
Ne bileyim gömmeye de gömülmez.
Ben elimi sürmem usta. Zaten üstüm başım batmış. Ha bu arkadaş halletsin işte.
Ne?
Cezalısın. Ne yapıyorsan yap, biz gidiyoruz.
Tabii ya.
La oğlum hey alo ayıp oluyor lan.
Oo kim gelmiş?
Sema Hanım bu ne güzel sürpriz.
Zafer'in yerini buldum.
Sedacığım. Seda neredesin?
Merak etme. Kızın güvende.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Vallahi seni arıyoruz.
İçimden bir ses doğru yerde olduğumuzu söylüyor.
Kızım nerede?
Ben senin kadar leş bir adam değilim. Ufacık çocuğa zarar vermem.
Babama kötü bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Hayır canım.
Benim babam çok iyi bir insan.
Ondan hiç şüphemiz yok, emin ol. Gel canım. Çocuğu güvenli bir yere götürün.
Kızını son defa görmek ister misin?
Gerek yok.
Yalnız yatı iyiymiş baba.
Ben sizin gibi sonradan görme değilim. Zevk sahibiyim.
Yalnız sen böyle burjuva burjuva konuşuyorsun ya. Benim el direkt makineye gidiyor.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne isteyeceğiz lan senden? Gebermeni istiyoruz.
Yalnız burası pek müsait değil. Hadi çıkalım.
Lan bunlar Bahri'nin adamları.
Zafer Bey'i aldılar. Ne yapacağız?
Oğlum bulaşırsak şimdi delik deşik ederler bizi. Az bekle.
Hadi Sefer gidiyoruz.
Götürüyorlar.
Oğlum var ya burada günlerce işkence çekeceksin. Sabah akşam sırf zevk olsun diye döveceğim seni.
Hakimden karar çıktı Kemal Bey. Şimdi elimde. Emniyete de bildirdim. Ayşegül Çilingir'i birazdan alıp gelecekler. Merak etmeyin Kemal Bey, ben ilgileniyorum.
Ayşegül'ün hastasını sen mi öldürdün?
Evet.
İnkar etmiyorsun yani.
Niye inkar edeyim ki? Aksine gurur duyuyorum.
Seni öyle bir öldüreceğim ki yıllarca efsane gibi anlatılacak.